Bağırsak sağlığına baktığımızda bağırsaklarımız en büyük mukozal sistem organı. Lactoferrin nerede üretiliyordu? Mukozal yüzeylerde. Dolayısıyla bağırsakta lactoferrin üretimi fazla. Özellikle bağışıklık sistemimiz, sindirim sistemimiz, hormon üretimimiz, enfeksiyon kontrolü gibi pek çok fonksiyon aslında bağırsaklarımızda gerçekleşmekte. Aslında kısaca bağırsaklarımız ne kadar sağlıklıysa biz de o kadar sağlıklıyız. Hatta artık gribal enfeksiyonlar, COVID gibi üst solunum yolu enfeksiyonların bile aslında üst solunum yolu değil bağırsak hastalıklarına dahil edilmesi gerektiği konuşulan konulardan biri. Peki neden bu kadar önemli? Pek çok bağışıklık hücresi üretiminden tutun hormon üretimine kadar pek çok metabolik süreç bağırsaklarımızda başlıyor. Artı bağırsaklarımız bizim vücudumuzun hem yararlanım, sindirim sonucu işte besinler, ilaçlar, takviyeler vesaire aldığımız vitamin, mineral, metal bunların yararlanımı, emilimi açısından önemli. Hem de aslında bu sürecin sonucunda oluşan atıkların uzaklaştırılması açısından önemli bir organ. Bu anlamda bağırsak sağlığını desteklemek mutlaka gerekli. Aslında ilk başlayacağımız yer sağlıklı yaşamda. Evet, lactoferrin ne yapıyordu bağırsaklarda? Mukozal yapıyı düzenliyor, bağışıklığı uyarıyor. Çünkü bağışıklık hücrelerimizin, ben buraya %70 yazdım ama artık %90'ının bağırsaklarda olduğu düşünülmekte. Doğal yapısı prebiyotik, yani yararlı probiyotik bakterilerin besin kaynağını sağlayarak kendi probiyotik floramızın, bakteri sayımızın çoğalmasını sağlıyor. Bu ne açıdan önemli? İnsan bağırsağında %80-90 yararlı bakteriler bulunurken %10-20 kadar da zararlı bakteriler bulunur. Ve bir denge içinde yaşanılır gider. Ne zaman ki yararlı bakteri sayısı düşerse veya herhangi bir nedenden zararlı bakterilerin sayısı artarsa işte o noktada bir hastalık başlar. Bu açıdan iyi bir prebiyotik kullanımı önemli. Lactoferrin de insan vücudunun ürettiği doğal bir prebiyotik. Direkt bağırsak hücre sayısını arttırıyor. Bu da çok önemli arkadaşlar. Yeterli derecede hücreler varsa o organ işlevlerini rahatlıkla yürütür. Özellikle enfeksiyona, enflamasyona, kronik enflamasyona karşı bağışıklık savunmasında, hücre savunmasında rol almakta ve bizim için en önemli noktalarından biri de biyofilm oluşumunu engellemekte.
Biyofilm dediğimiz şey bağırsak iç yüzeyinde oluşan mantarımsı bir tabaka. Bu tabaka kalınlaştıkça işte kabızlık şikayetleri başlamakta, bağırsak geçirgenliği artmakta, emilim sorunları başlamakta. Lactoferrin biyofilm oluşumunu engelliyor ve biyofilmi de çözme özelliğine sahip. Bu anlamda bağırsak şikayetlerini ciddi oranda azaltmakta.